Sana küçük versene sen.
Şimdi benim kuaför rekorum kaç biliyor musun? 12 saat.
Of.
Oha.
12 saat gerçekten ve kaynak falan da yoktu.
Ne yaptın onu?
Sadece boyama. Hayatımın en kötü günüydü. Ve saçımı da beğenmemiştim onun üstüne. 12 saat hayatımdan gitti. Ve 12 saat sürdü gerçekten. Ve canım çok yandı.
Evet.
Sonra saçım da yandı.
Ondan sonra bize gelmeye karar verdim.
Yok bu çok çok önce bir de yani. O zamanlar sizi bile tanımıyorum. Tanısaydım şimdi daha neler neler yaşadım onun üstüne ben. Kuaför şeylerim çok fazla. Bir tane kuaför ne yaptı biliyor musun? Ben bunları taktığı saçları beğenmiyordum. Ben de gittim şey yaptım. Kendim saç satın aldım, bunlara götürdüm.
Hı.
200 adet. Bunlar saçıma taktı taktı taktı. Ondan sonra dedi ki 50 tane fazladan arttı dediler.
Hı.
İşte bunu ne yapalım, sana geri verin mi verin falan filan.
Allah
Oradan da oranın müdürü gibi, başkanı gibi bir şey var, patronu.
Hı.
Dedi ki hayır araları sıkıştırın dedi. Ondan sonra tam ayağa kalktım, çekim yapılacak. Takan çocuk dedi ki ay ben arkaları takmayı unutmuşum. Arkama bir döndüm, arkamda yarısında saç yok. Bir de çekim yaptı, diyor ki çekimde sakın arkanı dönme belli olmasın. Ve ben o saçı kullandım.
Her şey gibi.
Arkam damalı eşek gibiydi. <laughs> Kahkül mü kestirir? Hayır arkadaşlar, öyle bir hata yapar mıyım? Hayatın hatası bence. Bir kızın yapabileceği en kötü şey. Yani bana yakışmıyor. Benim için yapabileceğim kötü şey. Mesela yakışan Demet kuzenime ve en yakın arkadaşıma çok yakışmış ama gerek yok böyle şeylere.
Hı? Tamam. Bir koy. Fönleyelim orayı. Küçük istiyorum şey. Onları.
TikTok'ta başarısını tebrik ettiğim biri var mı? Tabii ki de çok kişi var ya. Çok kişinin başarısını tebrik ediyorum. Mesela Cemre Solmaz, Ceren, Tuğba, Ezgi Gizem. Hani Ezgi Gizem'i çok sevmiyorsunuz ama Ezgi Gizem çok başarılı bir kadın. Hani sırf sevmiyorsunuz diye başarılarını böyle elinizin tersiyle itmeniz gerekmiyor. Asya da çok başarılı bir kız. Ezgi ile arası bozuk olsa da. Cellat da başarılı biri. Cellat'ın çektiği videolar çok güzel. TikTok'a yön veriyor. Yani çok kişi var saysam. Şu an hepsi aklıma gelmez tabii ki ama gerçekten emek veren sürücü kişi var.
İçeriklerini beğenmediğim böyle video içeriklerini saçma bulduğum biri var. O da çok fazla bel aşağı içerikler yaptığı için o da Beste Kırsa yani. Onun içeriklerine gerçekten midem kalkıyor izlediğimde bazı videolarını. Tamamen bel aşağı çünkü mizah anlayışı. Bir de bir kız olarak rahatsız ediyor beni. Arkadaşlar saçlarımı mor yapmayacağım. Tamam mı? Bunu artık anlayın. Juanları seviyorum. Evet seviyorum. Juanlardaki herkesi seviyorum. Saçın üstteki kadar kısa mı? Orası saçımın yanıkları. Görmemiş gibi davranır mısın? Bak sinirlenmeye başladım. Kısa kesti.
Ben de evet.
Buz mavisi nasıl bir renk? Güzel.
Bu mavisi aslında şey ya, o da açık renk ama tabii aynen açık mavi.
Açık mavi değil mi? Şeye benziyor.